Sevgili dostlar, kıymetli izleyiciler, BEGEÇ World'e hoş geldiniz. Ben Hayrettin Begeç. Bugün gerçekten de nefis bir dizinin, bence nefis bir dizinin ilk bölümünün incelemesiyle beraberim. Burada hemen şunu söyleyeyim, spoilerlı gideceğiz birazcık diziyle alakalı. Eğer dizinin ilk bölümünü henüz izlemediyseniz hemen paylaştığım A Knight of Seven Kingdom dizisini izlemeden önce bilmeniz gereken 5 şey videosuna hemen bir uğrayın, arkasından buraya gelirsiniz. Sevgili dostlar, gerçekten de HBO iyi yapımlarla ortaya çıkıyor. Hep biliyoruz ve bu Game of Thrones evreninde yeni bir diziyle karşımızda. Bunu çok önceden de haberini alıyorduk. A Knight of the Seven Kingdom bize Sir Duncan the Tall'u anlatan bir dizi olacak. Bence nasıl başladı? İlk bölüm olarak başlayalım. Bilmeniz gereken çok fazla şey var ama onları zaten diğer videoda da belirteceğim. Bu bölüm ilk bölüm olarak gayet keyifliydi. Ama şöyle de bir durum var. İlk bölümü izlerken şunu gördük. Sir Duncan'ın Dunk diye bahsediyor kendisinden ama sonrasında Egg ile karşılaştığında Duncan isminin Egg ona veriyor bir nevi. Orada senaristler galiba yazarken şey demişler. Bu diziyi izlerken ilk başladıklarında kimse bir şey yiyip içmesin. Midelerini bir bulandıralım şöyle demişler. Evet, Sir Duncan'ın şövalyesi, yani kendisinin yaverlik yaptığı Sir Arlan'ın öldükten sonraki işte onu gömmesi, gömdükten sonra atlarını alıp düşündüğü sahnelerden sonra bir Game of Thrones'un o bildiğimiz ne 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 diye bir müzik çalmaya başlıyor. Tam o müziği böyle of be yine bu aleme döndük, Game of Thrones evrenindeyiz derken diye sıçmaya başlıyor. Yani orada ne anlatmak istenmiş? Yani Sir Duncan'ı sıçarım bu müziğe mi? Yoksa bu evrenin içine ben sıçacağım. Yani niye öyle bir evren diye bir öyle bir hem müzikten sonra girmesi enteresandı. Sonra gittiği kasabada diyeyim, Ashford'da turnuvaları düzenleyen kişinin karşısına geçtiğinde o turnuvaları düzenleyen adamın ikide bir ben burada yapmayayım şimdi midenizi bulandırmayayım. Acayip sahneler var. Bir şey yiyip içmeden önce bir düşünün. Pek ilk dakikalar pek böyle bir hoş değil yani. Çıkartabilirsiniz sevgili dostlar. Onu söyleyeyim ama şunu gördük. Bu dizi Game of Thrones'dan 100 yıl önce geçiyor. Baratheonlar, Targaryenlar hala hükümdarlar bu arada. Ve çok büyük, eğer kitaplarını okumayan da varsa çok büyük spoilerlar olacak ama ben bir şey söylemek istemiyorum spoilerla alakalı. Çünkü yüksek ihtimalle dizi bunu 1-2 sezon sürerse zaten anlatacaktır ama şuna çok dikkat edin sevgili dostlar. Egg karakterine, saçları kazınmış küçük çocuğa çok dikkat edin. Çok dikkat edin. Yani çok enteresan bir karakterle karşılaşacağız. Hadi ufacık çok major büyük bir spoiler vereyim mi? Bu kim? Hangi haneden? Söyleyeyim mi? Çok büyük spoiler gelsin mi?
Bir Targaryen izleyeceğiz sevgili dostlar. Bir Targaryen. Bir Targaryen izleyeceğiz. İlk bölüm gerçekten çok keyifliydi. Sir Duncan yaverlik yaptığı şövalyenin öldükten sonra ne yapacağına karar vermesini izledik. Neler yapacağına karar vermesini izledik. Ve 3 atı aldıktan sonra gitti. Şimdi Game of Thrones evreni gerçekten de çok aslında karanlık bir evrendir. Böyle çok fazla espriler, güzellikler, şular bunlar olmaz. Ama bu dizide biz birazcık daha böyle olayların esprili tarafı, güzel tarafları, güzel manzaralar eşliğinde keyifli taraflarını da izleyecek gibiyiz. Çünkü Sir Duncan çok naif bir karakter. Birazcık böyle şapşal bir karakter. Yani kafasını vurmaları, çok dürüst de bir karakter bu arada. İçten pazarlıklı olmaması gerçekten de keyif veriyor izlerken. Birazcık o şapşallığı, o uzun boyunun getirdiği avantajını kullanamaması, kendisini böyle göstermemeye çalışması falan diziye birazcık daha renk katacaktır. Yani şapşallık ve birazcık böyle avanaklık tarafı Sir Duncan'da olacak. Kurnazlık, akıl, zeka, oyunlar falan da küçük ufaklık kafası kazınan benim birazcık da bu Avatar'daki Aang'e benzettiğim Egg'de, yumurtada olacak ve sonrasında da çok büyük bir dostluğun başlangıcını görmüş olduk bu dizide bence. Bir de neyi gördük? Lyonel Baratheon'u gördük. Bu turnuvaları düzenleyen, çünkü bizimki şövalye olmak istiyor. Büyük bir şövalye olmak istiyor ama kılık kıyafeti de buna çok uygun değil. Lyonel Baratheon kim derseniz, Lyonel Baratheon da bizim Robert Baratheon'ın, Stannis Baratheon'ın büyük büyük babaları, büyük büyük dedeleri. Yani o da aklınızda olsun sevgili dostlar. İyi bir karakter, enteresan bir karakter. Onun da gelişimi ilerleyecek. İlk bölüm açısından renk paletleri, hikayeye giriş, bir saflık. Game of Thrones evreninde bu kadar saflık işe yarar mı? Göreceğiz. Dediğim gibi bu diziyi izlemeden önce bilmeniz gereken 5 şey videosunu mutlaka izleyin. Orada bazı tiyolar veriyorum bu diziyle alakalı. Hala Han'da falan verdiği paradan da Targaryenların parasının geçtiği, Targaryenların hala güçlü olduğu ama ejderhaların falan ortalarda kalmadığı, o turnuvanın yapıldığı bölgedeki bir tiyatro grubundaki bir piyeste de ejderhanın göründüğü, dragonların göründüğü, onlarla ilgili bir piyes yapıldığını gördük. Hala ölmüşler ama hala ejderhalardan bahsedildiği belli. Bu arada yine bir arzu nesnesi olarak bir hanımefendimiz var. O hanımefendiyi de ikinci bölümde göreceğiz bence. Turnuvaya şu an katılabilmiş değil. Bizim Sir Duncan'ımız oradaki turnuvaya katılıp kendini, rüştünü ispat etmek istiyor. Ama elde yok, avuçta yok. Nasıl olacak? Yüksek ihtimalle ikinci bölümde Lyonel Baratheon sayesinde bu turnuvaya girecek bizim elemanımız. Sonra da neler olacak göreceğiz. Çok keyifli bir açılıştı gerçekten de. Dizinin açılışı keyifli oldu. Bir 6 bölüm sanırım sürecek A Knight of Seven Kingdom'la alakalı.
Ben keyifli gideceğini düşünüyorum. Herhalde ilk sezon daha böyle Westeros'taki King's Landing'e doğru. Zaten bir yerde King's Landing deyince Egg, bizim yumurtamız, diyor ki seni anne babana götürürüm bak geriye diyor. Bunun için King's Landing'e gitmen gerekiyor diyor Sir Duncan'a. King's Landing'e giderse kimlerle karşılaşacak? Targaryenlarla. Bu da bir ipucuydu aslında Egg'in kimlerden olabileceği, ne olabileceğiyle alakalı dizide. Ben beğendim. Bir anda böyle güldür, paldır küldür kılıçlar, paldır küldür şeylere girmediler ilk bölüm itibarıyla. Bize birazcık karakterleri tanıttılar. İşte Lyonel Baratheon'u tanıdık, Sir Duncan'ı tanıdık. Sir neden Duncan olduğunu, yani Duncan'ın ismini de Egg verdi. Yumurtayı tanıdık, Egg neden oralarda? Bunları sonradan göreceğiz. Çok büyük, çok çok büyük spoilerlar vermek istemiyorum. İzleyerek yavaş yavaş gidelim. İzleyerek yavaş yavaş ne olduğunu görerek gidelim. Hani hemen kitaplardan bahsedip de bütün heyecanı falan bitirmeyelim. Yavaş yavaş gidelim. Çok keyifli olmuş. İlk bölüm 40 dakika falan sürdü. Karakter tanıdık. Karakterler bunlar. Yapmak istediği bu gibi hayata bakışları. Çok naif bir karakter, saf bir karakter, safsalak bir karakter. Şapşal demek daha doğru olur herhalde. İyi niyetli bir şapşal karakterimiz var. O dönemlerin Şaban'ı gibi. Hatta Renly Baratheon'lardan beni andı. Lyonel Baratheon'la içtikleri sahnede benim bir Türk filmi aklıma geldi sevgili dostlar. Böyle içtikleri sahnede işte benim buraya niye geldin diyor Lyonel Baratheon bizim Sir Duncan'a. O da diyor ki yapacak bir şey bulamıyorum. Elin boş mu geldin? Evet, elim boş geldi. Peki ne diye geldin falan deyince akşam yemeğine geldim diyor. Seninkiler dans mans bir samimi oluyorlar. Bir ara şeyde masada gösterdiler. Bizim Lyonel Baratheon'un tacını almış, geyik tacını. Bizimkisi takmış konuşuyorlar. Ulan dedim, benim şey aklıma geldi. Kemal Sunal'ın da vardı ya, bir tane sarhoş vardı. Kemal Sunal'ı akşamları içtiği zaman çok seviyordu. Sabah tanımıyordu. Ulan dedim sabah bu bizim Lyonel Baratheon bunu tanımazsa Sir Duncan'ı falan dedim. Korktum. Oraya gidiyor gibiydi sanki hiç. Zaten bir ara dedi ya çok sarhoşum diye. Gece sarhoşum, sabah bu kim lan bu deve deyip öldürmesin diye korktum. Tabii öyle bir şey olmayacak da. Sanki o sahne bir an gözümün önüne geldi. Ama çekimler olsun, o ortam olsun, renk paleti olsun, müzikler olsun gerçekten özlemişiz. İlk bölüm için benim düşüncelerim, ben çok beğendim ilk bölümü. Çok hoşuma gitti. 40 dakikada olsa, 6 bölümde olsa Game of Thrones evreninde o taraflara, Westeros'a dönmek bana çok iyi geldi. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizin de hoşunuza gitti mi ilk bölüm? İzleyebildiniz mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Tekrar söylüyorum. İlk bölümü izlemediyseniz A Knight of the Seven Kingdom izlemeden önce bilmeniz gereken 5 şey videosunu mutlaka izleyin. Yeni videolarda görüşeceğiz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bu dizinin de bu arada her bölümünü, her bölüm incelemesi yapacağız. Üstüne konuşacağız sevgili dostlar. Bölüm bölüm gideceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşeceğiz. Hoşçakalın.